Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerin karşısındayım arkadaşlar bugünkü videomuzda başarılı ve güzel oyuncu Nislan Atagülder ve Kadir Doğulu çiftinden yeni görüntüleri bir araya toplayarak sizler için video halimde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.